Döngüsel ekonomik ekobataklık. Atık su çamuru gübresi zehirdir. Türkiye ve dünyada birçok belediye atık su arıtma süreçlerinde çevreye zehir ve mikrop saçmakta ve insan sağlığını tehlikeye atmaktadır. Atık su arıtma teknolojileri ne kadar başarılıysa ve arıtılmış su ne kadar temizse son ürün olan atık su çamuru da o kadar kirli ve zehirli olmaktadır. Ayrıca süreçte hava kirliliği de oluşmaktadır. Dean ve Suess 1985 tarihli eserlerinde atık su arıtma çamurunun zararlarını açıkça ortaya koymuştur. Yani bu zararlar 1985'ten beri iyi bilinmektedir. BM Gıda ve Tarım Örgütü'nün atık su gübresi konusunda detaylı bilgi veren bir sayfası vardır. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuda uyarılar içeren 1981 ve 2006 tarihli raporları vardır. Atık su patojenlerine örnekler. Bakteriler, virüsler, protozoalar, parazitler, kanalizasyon ve atık suda çok miktarda bulunmaktadır. 2020'de yapılan bir araştırmada atık suda küresel pandemiye sebep olan koronavirüs türü SARS-CoV-2 bile, yani COVID-19 bile bulunmuştur. İsrail'deki bir çalışmada atık sularda poliovirüs, yani çocuk felci yapan virüs bulunmuştur. Atık su çamurundan olduğu gibi gübre yapmak Avrupa Ekonomik Komisyonu'nca 1986'da yasaklanmıştır. Ve ancak sıkı tedbirlerle ağır metal ve mikrobik içeriğin azaltımı ile müsaade edilmiştir. Bugün Avrupa Birliği'nin bir parçasıdır. Ekstra arıtma ve ağır metali kaldırmak tüm belediyeler için dünyada ekstra bir maliyet anlamına gelir ve ayrıca belediyelerin gübre ihtiyacı da fazladır. Bu zehirli ve virüslü gübre çocukların oynadığı ve insanların dinlendiği park ve bahçelerde kullanılmaktadır. Çiftçilere hibe olarak verilmekte veya piyasada para ile satılmaktadır. Çocuklarda rotavirüsler özellikle tehlikelidir. Rotavirüsün artış eğilimiyle atık su gübrelerin ve özellikle parklarda kullanılmasının ilişkisi ayrı bir epidemiyolojik araştırma konusu olabilir. Çeşitli hastalıklara sahip insanların taşıdığı virüsler, bakteriler ve tek hücreliler hastaların idrar ve dışkılarına geçebilmekte ve buradan da kanalizasyona karışabilmektedir. Haliyle atık su çamuru gübre yapıldığında bu canlıların yeni bir yaşam döngüsü oluşmaktadır. Ve bu da ayrı bir biyolojik ve tıbbi araştırma konusudur. Patojenlerin bu yaşam döngüsü durdurulmalıdır. Belediye atık su arıtma tesisi çamuru gübrelerinde kanserojen ağır metaller vardır. Arsenik, kurşun, civa, krom, çinko, bakır, nikel, kadmiyum, florit, molibdenyum, selenyum gibi. Ve hizmet alanındaki endüstriyel tesislere bağlı olarak etkisi değişmekle birlikte ağır metallerin ana sebebi endüstriyel tesislerdir.
Sonuç olarak özellikle büyük şehirlerde atık su ve kanalizasyon çok miktarda kanserojen, ağır metal, biyolojik atık ve canlı hatta tıbbi atık yükü içermektedir. Nüfus arttıkça kanalizasyon kirliliği de artmaktadır. Mevcut teknolojiyle atık su, kanalizasyon kökenli çevre ve halk sağlığına zararlı gübre üreten belediyelere dünyadan çok sayıda örnek verilebilir. Örneğin ülkemizden de Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Konya gibi büyükşehir belediyelerimiz bu gübreleri üretip kullanmaktadır. Peki çözüm nedir? Kısa adı döngüsel ekonomik ekobataklık olan ve atık su arıtma mühendisliğine sulak alan ekolojisi perspektifiyle bakan yerli buluş bu sorunu çözmeyi hedeflemektedir. Ve aslında 5 ayrı buluştan oluşan karmaşık bir endüstriyel üretim sistemidir. Buluşun uzun adı atık su arıtma, biyogaz üretme, elektrik üretme ve hızlandırılmış evrimli yapay sulak alan ekosistemi modeli ile alg, liken, toprak, bataklık ürünleri, beton, mikrobiyal biyogübre, organik gübre ve sülfatlı gübre entegre üretim sistemi. Mevcut teknolojiyle yeni teknolojiyi kıyasladığımızda atık su arıtmada daha çok fosfat çektiğini görüyoruz ekobataklık sisteminin. Biyogaz üretiminde ise normalde yanan gazlar atmosfere veriliyor belediyeler tarafından. Yani hava kirliliği ve iklim değişikliği oluşmakta. Yanma gazları istenen bataklık kapasitesi kadar ekobataklıkta tutulabilir. Elektrik üretimi her ikisinde tabii ki var. Gübre var ama çok farklı bir anlayışla ve farklı metotlarla üretilmiş. Normal belediye atık su arıtma tesislerinde ağır metal, parazit, hastalık yapıcı organizmalar ve toksik madde içerikli gübreler üretiliyor. Fakat ekobataklık sisteminde yüksek kaliteli mikrobiyal biyogübre, organik gübre, sülfat gübresi üretilmekte. Ayrıca kum, beton, endüstriyel alg ve endüstriyel liken üretilmektedir. Döngüsel ekonomik ekobataklık sisteminde. Algler yani yosunlar ve likenlerin tarım, biyokimya, farmakoloji, kozmetik, gıda endüstrilerinde kullanımı vardır. Likenlerin ayrıca selüloz içeriği sebebiyle selüloz ve ambalaj sanayinde de kullanımı vardır. Yani belediyeler bu metodu kullanırlarsa hem halk ve çevre sağlığını korumuş olur hem de daha yüksek katma değerli entegre üretim yaparak gelir elde etmiş olur. Karbon emisyon azaltımı, azot ve sülfat emisyon azaltımı, ağır metalli gübreden kurtulunması, yüksek miktarda fotosentez yaparak karbon tutumu yapan alglerin dikey tarım ile üretilmesi çevre sağlığı açısından esas faydasıdır. Halk sağlığı açısından ise döngüsel ekonomik ekobataklıkta kanserojen ağır metaller, virüsler, bakteriler, tek hücreler yanıp kül olmaktadır. Sonra bu kül ile yapay bataklık ekosisteminde elde edilen mikrobiyolojik kum karıştırılmakta ve beton yapılmaktadır. Bu da belediye ekstra gelirdir. Bu canlıları öldürüp beton yaptığımızda onların yaşam döngüsünü kesintiye uğratmış olduğumuz için bu model aynı zamanda birçok hastalığa karşı genel bir tıbbi tedavi, önleyici tedavi amacına da hizmet etmektedir.
Süreç patent başvurusu yapılmıştır. Buluş ve patent sahibi tarım ve orman uzmanı biyolog Adem Bilgin'dir. Detaylar, patente konu endüstriyel prosesler ve uzun YouTube videosu için açıklamalara bakınız.